Ulan üç kişi nereye gidiyorsunuz? Hayır, zıpladım vallahi ölmedim.
Oha!
Efsane hareket.
Ya böyle bir şey yok.
Şimdi de ışıklı mışıklı motorlarla bakalım neler yapacağız.
Öldürüyorum.
dört, dört kişi eğlenceli olacak ama bu ya.
Hasan abi, abi özür diliyoruz lazım.
Efendim?
Deminki hareket yüzünden kusura bakmayın.
Hayır canım, saçmalamayın, oyun oynuyoruz burada ya. Yani öldürüyorsan her şey mübah, boş ver.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Bu yeni mi çıktı ya? Ben ilk defa görüyorum.
Ben şöyle kısaca
Amaç ne acaba?
Bir şey diyeceğim, ne yapacağız?
anlatayım. Ee, motorla giderken Sliderio gibi düşün.
Oha!
Arkanda kuyruk bırakıyorsun. O kuyruk belli bir mesafe sonra bitiyor.
Ana.
Kendi kuyruğun dahil. Başkasının kuyruğuna çarparsan ölürsün.
Ciddi misin?
Oha!
Çok eğlenceli.
Ya aşağı düştüm. Ya abi ya.
Sağda solda
Birini haşladım.
Bak abi.
e, şeyler çıkıyor. Hız ve benzeri şeyler çıkıyor.
Abi sen bak.
Onları alabilirsiniz. O kim ya?
Öldüm.
Oo, bir aşağı uçtu. Kim o?
Ben.
Of, biri beni fena öldürdü.
Ben öldürdüm abi.
Ümit neredesin Ümit?
Ümit abi ben seni öldürdüm, aşağı düştüm sen vururken.
Aynen adamım, acayipti.
Abi ben mesela senin şeyine kafa atsam ve senin o puan bana sayılmaz değil mi?
Ya beni sıkıştırdı şu mor ya.
Bakın çok dikkatli gidiyorum. Aa dur.
Lan motor çok güzel.
Ya Hasan abi beni sıkıştırıyorsun, yapma şöyle ya.
<laughs> Ne? Hayır! <laughs> Allah kahretmesin ya.
Aha.
Ben, yeşil benim bu arada abi.
<laughs> Fren, frenim tutmadı, frenim basmadı.
Ümit abi öl. Ana!
Gelin bakalım, gelin.
Salak.
Harbiden salaklık ettim, görmedim seni orada.
Hoba! Şurada bir şey varmış, onu alayım.
Abi ben ne yaptım ya?
Hasan abi malzemeleri nasıl patlatıyorduk ya?
Zıplama olmasında hız. Neleri?
Abi nasıl öldürdüm abi?
Lan! Lan haksızlık bu
Abi.
<laughs> Son anda.
ya.
Ya kendi kuyruğumuza basınca da şey oluyor.
Tabi tabi.
O aldığımız şeyleri nasıl patlatıyorduk?
E'ydi galiba. Anam.
Hayır, bir, bir şeyi patlatmıyorsun.
Oh yes.
Neyi patlatıyorsun? Öyle bir şey almadık ki. Bize sadece hız vardı, bir de zıplama vardı.
Hasan abi, Hasan abi kuyruğ, kuyruğumuz büyüyor mu Hasan
Tam da onları alınca nasıl kullanıyorduk?
E e lan!
abi?
Abi e e.
Ya beni konuşturmayın, durun iki dakika ya. <laughs> Hayret bir şey.
Ya Ümit abi ya.
Hasan abi kuyruğ, Hasan abi kuyruğumuz büyüyor mu?
Bana sorup Ümit'e, Ümit'e sorun Ümit'e. <laughs>
Kuyruğumuz büyüyor mu kuyruğumuz?
Hayır adam hayır.
Büyümüyor mu?
Ümit'e sorun Ümit'e. Ümit'e biliyor hepsini.
Ya motorlar çok güzel ha, yarışta alırım.
Gelin bakalım, gelin. Şimdi konsantre oldum işte. Ne oldu çocuğum, ne oldu?
Ya Hasan abi ya.
Ne oldu çocuğum, ne oldu? Yalnız gençler bir bilgi vereyim.
Yes.
Motor durmuyor, haberiniz olsun.
Aynen.
Nasıl durmuyor?
Durmuyor. Durursanız ölürsünüz.
Yo duruyor. Ha.
Yavaşlayabilirsiniz ama duramazsınız. Onu da onu da bilin de
Ümit abi öleceğim maalesef. Ana.
Hayır.
yani. Hoppala. Kim o? Yeşilli kim?
Aa.
Gel bakayım Emrecan. Hayır. Lan kendi kuyruğuma takılacağım.
Çok sevdim bu oyunu ya.
Dikkat, hayır. Çok güzel. Neredesiniz? Nerede? Ne taraftasınız?
Hadi ya.
Bana adres verin. Konum atın, konum. Ben şunu bir alayım.
Ya Hasan abi.
<laughs>
Ya Allah Allah.
Al çocuğum şunu ya.
Hasan abi önünü keseceğim şimdi. Hasan abi önünü keseceğim.
Önünü mü keseceksin, gel.
Ana ben öldüm, doğamıyorum.
Oo, ölmedim ya.
Aa! Hayır!
Ölmedim ya.
Hayır!
Ölmedim.
Ölmedim. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Zıpla ulan. Çarpma. Ölmedim, hala ölmedim ama kendi kuyruğuma çarptım. Hayır ya.
Emrecan kendi kuyruğuna değdi ölmedi.
Hayır ya. <laughs> Ya zıplama yoktu bende.
Aynen zıpladım kanka, zıpladım ben.
Sayılıyor mu öyle ya?
Hız aldım, hız. En güzeli hız gençler, haberiniz olsun.
Allah kahretsin.
Gel bakayım gel. Siz nerelerdesiniz? Ben sizi niye göremiyorum acaba?
Birinciyim ha.
Abi öldü mü? Öldü.
Birinciyim abi, Z'ye basınca görüyorsun.
Ha, şu anda iki kişi mi kaldık sadece? Ne?
Aynen abi biz elendik.
Niye elendiniz siz?
Hasan abi. Hasan abi.
Abi öldü.
Ne oldu çocuğum, ne oldu?
Aa!
Alırım anahtarını diyorum. Sinideryo'cuyum diyorum.
Ya
Lo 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 lo. Aldım bu kadar.
abi çok zevkli bu, bir daha bundan.
Çok güzel bu canım ya. Acayip keyifli.
Ya bu daha ilk rounddu zaten.
Oo, en fazla kill benim var ha.
Bakayım. altı, evet. O en düşük benim, nasıl olur? <laughs>
En düşük benim bir.
<laughs> Harbi.
Ha pardon. Ee, de, dört kere ölmüşüm.
Niye abi sen dört defa vurmuşsun?
Pardon, dört kere ölmüşüm, ona baktım ben.
Ama turuncu değilim, orası kötü birazcık.
Ben turuncuyum oğlum, babalar turuncu.
Ben pembeyim, oynayamıyorum.
Mavi mavi. Ondan kaybediyorsunuz siz renklerden zaten. Hazır.
Evet evet.
Go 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 go. Mücadele başlıyor.
Bak bu sefer ben kazanacağım demedi demeyin.
Öyle mi diyorsun?
Aha hele hele iddialara gel.
Pek ihtimal vermiyorum. Aa, burada hep şey olurdu. Hızımız olurdu. Neden yok?
Bu sefer ben kazanacağım asıl.
Gelin bakalım.
Bak Ümit abi turuncu olduğun için sana ayrı bir kin besliyorum şu an zaten.
Bak şimdi bak, iki kişi birden alacağım. Dikkatle izler miyiz? Dikkatle izler miyiz? Dikkatle.
Bak Ümit abi bir kez daha.
Hayır!
Kafayı yiyeceğim ya.
Ya adam kendi ölme pahasına beni öldürüyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Abi seninle oynadığımızda sen de öyle
Dur.
Hasan abi ne ayaksın ya?
yapmıştın. <laughs> Ölürüm ama yanımda götürürüm hesabı.
Aynen öyle yaptın ha.
<laughs> İnatlaşmayın o zaman.
Furkan.
Bu kendi etrafında dönen kim ya?
Oha Ümit abi nasıl zıplıyorsun sen?
<laughs> Gülüşe bir gel hele.
Adam gözümün önünde.
<laughs> Aa dur, şurada bir şey varmış. Ne oldu? Biri öldü orada.
Abi.
Hızı aldım. Var mı benimle yarışacak olan? Gel bakayım, ne oldu?
Ah!
Söyle.
Ne oldu çocuğum pembeli?
Ah!
Furkan.
<laughs>
Gelin gelin hadi bakalım. Oba, mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar'dan uçtu.
Ya aşağı gittim. Ya Allah'ım ya. <laughs>
<laughs> Uçtu gitti birisi. Bak biri geliyor oradan, turunculu. Gel bakalım turunculu. Bak bak nasıl kaçıyor bir.
Allah!
<laughs> Çok iyi ya. Attı kendini aşağıya.
Virajı alamadım ya.
Anam!
Gel.
Kendim... Aa!
Gel çocuğum gel. Hoba! Alamadın mı? Kim o? Nasıl atladın sen?
Atladım üzerinden.
Pislik öğrenmiş bütün şeyleri.
Ya eğlendim, yok böyle bir şey.
Gel buraya.
Kendi şeyime dokundum ya.
Ümit gel buraya, sana uyuz oldum.
Alacağım anahtarı. Bak üstten gidiyor. Gel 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 gel. Gel gel, sıkışmadın mı? Bakayım. Kaçmış ya. Ümit neredesin Ümit?
İnanmıyorum ya.
Konum at. Hayır.
Geliyorum.
Oo, görmedim orayı, uçuyordum aşağı. Hop lan tosladım.
Lan.
Gel Ümit'ciğim gel, korkma. Acımayacak. Acımayacak diyorum gel. Hayır hayır hayır. <laughs> Hadi be.
Yes.
Helal.
Lan bir anda çıktı ya.
Acımadım.
Zıplamam da yoktu.
Acımadım.
O ikiye bir. Ben bir ölürsem Hasan abi yenecek. Daha Hasan abinin iki canı var.
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Hasan abi bu arada futbolla ilgili sana bir şey demek istiyorum şu an.
Söyle.
Beşiktaş Benfica maçından üç sıfırdan üç üç yapmış Beşiktaş, maç bitmiş.
Hayır. Yok öyle bir şey.
<laughs>
Yok değil mi öyle bir şey?
Vallahi yemin ederim.
Aa, izlemedim ben maçı üç üç. Aa, nasıl oldu o iş, kendimden utanıyorum şu anda. üç sıfır yeniliyorlardı, dayanamadım, kapattım ben.
Aynen maç bitti. Hadi be.
Vallahi.
Abi üç üç olmuş o, yemin ederim.
Hadi be. Ya üç üç bittiyse süper yani.
Aynen üç üç. Tüm Beşiktaşları yorumla bekliyoruz arkadaşlar. Ben Beşiktaş değil.
Hayır Ümit, yapma şunu ya.
Yes! Kazandım be!
İnanmıyorum ya.
İşte bu.
Hızını saklamış terbiyesiz.
Kazanacağım dedim.
üç üç bitmiş. üç üç bitmiş.
Kazanacağım dedim.
Vay arkadaş.
Ümidi Bey diyeceksiniz.
Vay arkadaş ya.
Abi üç üç bitmiş harbi.
Ya şu Beşiktaş dediniz, dağıldım ya şu an.
Ümidi
Ben Beşiktaşlı mısın abi?
Ümidi Bey diyeceksiniz.
Yok Galatasaraylı.
Yo, Galatasaraylıyım ben. <laughs> Ama Avrupa olduğu zaman her takımı tutuyorum yani.
<laughs> Aynen.
Ya üç sıfır, üç sıfır bitti ilk yarı, canım çok sıkıldı.
Nasıl kazandım be?
Valla dayanamadım, kapattım.
Abi izleseydin çok gaza gelirdim. Bir de futbola başlardın ha.
Futbola mı başlardım? kırk yaşında.
Ay estağfurullah abi.
Manyak ya.
Aa kırk mı oldun abi?
Gösteriyorsun.
Olacağım inşallah.
Bu arada arkadaşlar Hasan abinin iki Aralık doğum günü. Herkes yoruma doğum günü kutlu olsun Hasan abi yazsın. Bakayım seviniriz yani.
Ama iki Aralık'ta.
Bu round benim olacak.
Sonra
Ya benim olsun artık ya.
benim o diyorsan benim o.
Alacağım anahtarınızı çocuğum bu sefer. Hadi bakalım.
Hadi bak. Bu round benim abi. Kornaya basmayayım kulağımı.
Herkese başarılar. Herkese başarılar.
Abi ben bu motoru yarışlarda kullansam efsane olur ha.
Yarışmacı arkadaşlar başarılı.
Abi F P S modunda çok...
Sen abi onu aldın, ayıp ettin. Ben alacaktım onu. <laughs>
Neyi?
O, orada aldın ya şeyi. Tam ona doğru gidiyordum, gözümün önünde aldın gittin ya.
Yalnız var ya, son anda yırttım. Neredesiniz siz ya?
Abi,
Ben sizi böyle bulmakta zorlanıyorum. Hop! Hayır!
Ah!
Ne oluyor lan? Ne oldu ya?
Oh! <laughs> Herkes
Ya beni
Ne
birbirine gel.
sıkıştırdı.
oldu ya? İki kişinin ortasından geçtim.
Oh shit man.
Ne olduğumu şaşırdım.
Geliyorum çocuğum. Oo bir dakika dur sıkıştım. Bir dakika dur bir sıkıştım ben buraya. Hop geri dönmem lazım. Geri dönmem lazım, evet güzel hareketti. Kendi kendimi tebrik ediyorum.
Acaba bekleyince A F K kalınca da patlıyor mu acaba?
Of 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 bir dakika dikkat. Şunu alabilir miyim acaba? Şunu alırsam efsane işler çıkabilir. Hoppala. Ama bu da zıplamaymış ya. Lan! Hayır!
Ya ben niye öldüm ya?
Oh! <laughs> O ben ölüyordum biliyor musun Emrecan, sen ölmeseydin.
Ya abi ya ben senin için öldüm.
<laughs> Güzel oldu güzel.
Ya evet abi.
Aa bu arada ben haritaya hiç bakmıyorum.
Yes.
Daha yeni gördüm haritayı.
Ay.
<laughs> Sol alttaki şaka gibi. Dalga geçin benimle.
Harbi mi diyorsun?
Beni aşağılayın.
Yok abi.
<laughs> İlk defa görüyorum.
Ben şu an şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum sadece şaka.
Geliyorum çocuğum geliyorum.
Ya ben niye giriyorum?
Ümit neredesin?
Ya kendi kendine gitti dokundu ya.
Konum at. Konum at Ümit, konum at. Şu korku sana yeter. Ölmedin mi Ümit?
Hayır abi ne öleceğim?
Emrecan ölmedin mi?
Bak bak artistliklere falan. Ne oldu? Yavaşlama oldu birisi.
Oh.
Wow! Slow motion Matrix oldu bir anda.
Abi. Evet abi. <laughs> Ya evet abi ya. Evet abi ya.
Öyle adamı Allah!
Hadi be Ümit ya yeter gari. Öl.
Ya biz niye çok ölüyoruz Emrecan? Bak ikisinin de daha canları duruyor ya.
<laughs> Biz
Kanka benim iki canım kaldı.
Bizim de bir.
antrenmanlıyız ama biraz.
Aynen biz bunu Hasan abiyle ne kapıştık.
Ha.
Ulan üç kişi nereye gidiyorsunuz? Hayır zıpladım vallahi ölmedim.
Oha!
Efsane hareket.
Ya böyle bir şey yok ya.
Efsane hareket yaptım gençler. Yok böyle bir şey. Furkancığım nereye gidiyorsun Furkancığım? Geldim yanına.
Abi eğlendim.
Aa ben zıplama tuşuna bastım yanlışlıkla.
Hele Emrecan geçmiş olsun.
Hayır, hayır, hayır. Furkan'a takıldım ya.
Helal Furkan helal.
Aa, çok korkuyorum.
Hız var sandım zıplamaymış. Pekala. Hayır. Gel buraya Furkan. Kim Furkan? Ay takıldım. Takılma takılma. Dön güzel. Sakin biraz panik olmadan oynarsak sıkıntı çıkmayacak.
Hadi be.
<laughs>
Ya böyle bir şey yok ya.
Var ya var ya.
Şunu bir alalım. Şunu da bir alalım. Biri geliyor. Evet. Furkan'ı sıkıştırmak lazım orada şimdi.
Yok.
Siz neredesiniz?
Lan ne oluyor?
Ya ben
Ah! Az daha kendi şeyimi de yiyordum.
Neyine?
Şey, şu arkamızdaki şeye.
Kuyruk.
Anam ne oldu? Öldüm ben.
Ben girdim vallahi. Ben girdim.
Ben direkt öldüm ya. İnsan bir acırdı, bir söylerdi nerede oynayacağımızı.
Abi alan küçülüyor.
Evet, şu anda sarı alanın içerisindeyiz.
H bir Z bir'de gibi hissettim.
O yüzden
Ha.
Aa, H bir Z bir de çekebiliriz.
dışarıdan gelen dışarıdan gelen daha şanslı.
Videoda adam, videoda Hakan. Ay Hakan diyorum Furkan.
Hakan. <laughs>
Kanka böyle şeye genelde Hakan diyor da.
Aldım valla.
Oha.
Sarı şey.
Hayır!
Hasan abi.
Yes.
Abi
Ya Ümit
Yine
onu alacağım.
ya!
şampiyon mu oldum? Yes. Yine şampiyon oldum be.
Abi inanamıyorum ya. Kıl payı kaçırdım ya. Zıplama.
ikide iki arkadaşlar. Ümidi is the Babo in the game man.
<laughs> Ne diyorsun ya? <laughs>
Babo, Ümidi Bey diyeceksiniz.
Ya inanamıyorum ya. Hiçbir maçı alamadım ben.
Abi turun.
Ümidi Bey diyeceksiniz. Of of.
Hasan abi aldın ya sen birinciliği.
Haksızlık bu.
Ne öldürdüm be.
Olsun be. Hasan abinin sekiz kili var.
<laughs>
İşte sekiz kill bizde oluyor ama. E, ne neyi bekliyoruz? Hah tamam. Ready to play. I am ready to play.
Ya ben niye pembe yapıyor bu ya?
Güzel işte.
Ya ben niye yeşil yapıyor bu ya?
Herkese hak ettiği renk.
Aha arkadaşlar ne dedi bana?
<laughs>
Niye canım şimdi sen pembe rengine bir laf mı söylüyorsun?
Oo.
Pembe ne demek istiyorsun sen? Pembe bir renk
Arkadaşlar
Oo, bura
Arkadaşlar
değil mi?
güzel.
pem pembe severler
Pembe bir renk değil midir?
Bura güzel.
olarak.
<laughs> bir dakika.
Pembe...
Yani araba durmuyor hiç ya. Araba durmuyor hiç motor.
Aynen.
Lan dedik ya işte durmuyor diye.
Abi hiç durmuyor ama.
Hayır. Oo. Yalnız efso bir hareketle geçtim ama işte bu riskli, bu riskli, bu riskli. Hayır, ne yapıyorsun? Çık çık, tamam, sakin ol şimdi. Aa. Bura çok sakat ya.
Ben çözemedim. Çözemedim kara gözlüm.
Hayır.
Orada ne oluyor ya? Üç... Aa!
<laughs>
Ana! Abi üstümden geçtin.
Oo, patlayan patlayana.
Öyle bir şey olamaz ya.
Abi üstümden geçtin.
Patlayan patlayana.
<laughs>
Adam üstün altından at.
Aa!
Hadi ben öldürdüm mü birilerini? Bakayım, evet. <laughs> Korkun gazabımdan çocuğum.
Ya abi ben yazıklar beni öldür öldür ya.
Korkun diyorum gazabımdan diyorum.
Ana! Görmedi.
Hayır hayır hayır. Ümit öldün mü?
Hayır abi. İyice platformun üstüne çıktım.
Nasıl ölme? Sen turuncu değil misin ya?
Tam da iyice en yukarı çıkabiliyorsun. En yukarı kadar çıktım.
Bak ya hala alamadım pembelileri falan.
Pembeler kim ya?
Gelin bakalım. Oo!
Aa,
Ne
Ne oldu?
amma çarpıştık be.
oldu ya? Abi abi sen oraya gittin, ben oraya gittim ha.
Şunu ben bir alayım ya. Benim hızım var mı yok mu onu da bilmiyorum da.
Ne oldu Ümit? Ne oldu? Abi nasıl ölmüyorsun sen?
Kaçtım.
Nasıl kaçıyorsun ya?
Eee Ümidi Zıbabo.
Ümidi Zıbabo mu? Gel Ümidi Zıbabo o zaman. Gel Ümidi Zıbabo gel. Kaçma! <laughs> Kaçma, gel buraya terbiyesiz, kaçma. Bak bak hareketlere şekil şükül.
Ya siz ne yaptınız? Sizin yüzünüzden ben öleceğim ya.
Hayır olamaz.
<laughs>
İsyan ediyorum.
Yanım varmış.
Düştüm ya resmen. Düştüm yani.
İsyan ediyorum ben sana.
Her gün isyanım var benim kadere. Ha, oralar karışıyor. Birisi ağır çekim aldı. Oo, Ümidi Zıbabo gitti.
Oo! Adam ağır çek. Adam ağır çekimde aldı beni be.
Ümidi Zıbabo. Ben ama niye böyle bir riske girdim?
Ben aldım ha.
Aa tamam, kurtuldum oradan. Oradan bir kurtuldum. Aşağılarda birazcık gezelim.
Adam beni ağır çekimle öldürdü ya.
Abi efsane. Hayır zıpladım. Oo zıplıyorum.
Ana ya.
Oo, bir dakika. İşte bu tehlikeli. Hayır, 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 hayır. Of. Yine efsane yırttım. Şimdi bakın şu hareketi yapacağız.
Zıplasan da kaç yazar kardeş.
Şu hareketi yapacağız ve bu işi bitireceğiz. Oo! Bu tarafa kaç.
Ah!
Dön ulan aşağıya. Bak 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 nereden çeviriyor bak.
Anam ağaç tırmandım.
Bak terbiyesize bak bak. Ağır çekim mi oldu yine? Hoba! Fena yırtıyorum. Dur, hızımız bir şey almamız lazım yoksa işimiz zor. Hayır of.
Of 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 of.
Çarpıştık.
Abi efsane yalnız.
Böyle bir şey olamaz ya.
Oo.
Son canım var benim, son canım, son canım.
Çok iyi ya.
Aa, hayır ya Furkan.
Emrecan'ı öldürün de şu maç biraz rahatlasın.
Abi aşağı uçtum ben de seni öldüreceğim diye ya.
Ya üstünden zıplıyordum tam kuyruğunun ya.
Helal.
Nasıl oldu o iş?
Ya seni öldüreceğim diye ben de aşağı uçtum ya. Allah'ım ne yaptı?
Gelin bakalım.
Altından geçti ya.
<laughs>
Hayır hayır hayır.
Ya al.
Hayır ya, bu ne büyük şanssızlık.
Evet evet evet.
Abi zıplıyorum zıplıyorum kuyru...
Güzel. Hasan abinin canını bitirin Hasan abinin.
Abi kuyruğunuzun üstüne düştüm habire. Gelin buraya ya. Siz kiminle
Abi.
Hasan abi var ya.
oynadığınızın farkında değilsiniz.
Abi mouse'tan, mouse'tan sağ tık yapsanıza bir mouse'tan sağ tık.
Gidiyor ha.
Büyütüyor ekranı.
Yok yap.
Onu biliyorum ben.
Hayır ama hayır. Of. İyi yırttım.
Ana ne oluyor lan?
Abi öldüm sağ tık yaptım diye.
Lan oğlum ben de saatlik yapacağım diye istiyordum az daha.
Yes. Emrecan elendi.
Sevin lan.
Hayır hayır.
Öldüremedim mi ya?
Hayır ya. Ah ya, sen öldürmedin de Furkan'a çarptın.
Yes. Güzel.
Ya çok öldüm, çok saçma.
Hasan abinin bir canı kaldı. Güzel.
İnanamıyorum ya. O kadar kötü oynadım ki. Bu bir içinden geçtim alevli yerin.
Ümit abi!
Ben şimdi Furkan'ı alacağım.
Ümit abi! Ümit abi!
Furkan öleceksin oğlum.
Ya Ümit abi ya!
Ya Hasan abi.
<laughs> Ne oldu çocuğum?
<laughs> Ya.
Yeter bir roundda biz alalım be.
Abi Hasan abi Ümit abi almamız lazım.
Ben Furkan'ı öldüreceğim diye.
Niye Hasan abiyle hemen team oldu? Ümit abi görürsün değil mi? Sen beni öldürdün ama adamlar team oldu.
Hayır hayır. Onun iki canı var. Hasan abiyle benim bir canım var.
Of!
Oo, sarı nokta başladı.
Aa, loser dedi bana.
Aha.
Ne oldu ya? Loser dedi.
Süre doldu herhalde, en çok puan bende miydi anlamadım.
Korktum ben, ne oluyor dedim.
Ben Reis yine kazandı.
Oha! Haksızlık bu ya.
üçte üç.
Ben daha yeni yeni açılıyordum kardeşim ya.
Ümidi Bey diyeceksiniz.
Ya olmaz ama böyle şey ya.
Ümidi Bey diyeceksiniz.
The Ümidi is the babo.
Ben daha yeni yeni açılıyorum. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz Ümidi'yi.
Ümidi the Babo.
Çok kötü oynadım ama ya bu sefer.
Abi ne oynuyorum? Ne dağıttım
Vay be.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
playlisti be.
Acayip keyifli ya. İnsan bir kaptırıyor, farkında mısınız böyle?
Evet, evet.
Aynen.
Aynen abi.
Hani hani konuşmak istemiyorsun yani, odaklanmak istiyorsun. Nasıl üçüncü oluyorum ben ya hala?
Aynen.
Overall'a bir gel. yetmiş üç diyor Ümide.
Dağıttım ortalığı be.
Vallahi aferin Ümit, güzel.
Abi hiç konuşmuyorum, hep oyun oynuyorum.
Güzel güzel. Bak var ya, o kaçıyor bak.
Farkındayım canım, farkındayım zaten.
Biz birbirimizle kapışıyoruz, o kaçıyor.
Yalnız he, biraz sonra sizleri çekerken göreceğim ben. Bakalım nasıl konuşulmuyor da konsantre olmuyor.
Abi ben Minecraft, ben Minecraft. Ben Minecraft.
<laughs> Sen Minecraft'tan konuşuruz biz onda. Onda konuşuruz, sıkıntı yok.
<laughs>
Süper şey yapıyorum. Ağaç oyuyorum falan böyle. Donmon alıyorum demirden, güzel oluyor.
<laughs> Tamamdır, hadi bakalım.
<laughs> Ready to play dedim.
Ya bir hep ya.
Son e, round. Bu round coşmak istiyorum.
Oo, bu da benim map.
Hep birlikte bu videoya dur diyorum.
Artistik yaptığı için o da. Ama burayı
Benim map.
Ya ama o yeşile niye yakın çıktı ya?
Ümit, biz daha önce burayı oynamadık. Biz burayı daha önce oynamadık hiç, değil mi?
Oynadık abi.
Nasıl oynadık ya?
Bura güzel.
Allah Allah, ben hatırlayamadım burayı çünkü. Bir şey deniyorum, bir şey deniyorum.
Bura küçük, bura, bura bayağı küçük.
Hayır.
Aynen ya.
Bir şey deniyorum, İnşallah pişman olmam.
Ya!
Hayır.
Emrecan'dan kaçayım derken Hasan abiye dokundum.
Ya ben bana niye ölmüyorsun ya? İşte bu. Abi.
Aldım mı? Ben Ümit'le yarışıyorum. Gel buraya Ümit. Gel boost yap gel. Ne oldu Ümit, ne oldu?
Hadi be.
Ha ne oldu Ümit, ne oldu?
Lan abi senin motorun daha hızlı ya.
Aha.
Kaç basıyor abi seninki?
Yapma şunu işte. Kim o? <laughs> Furkan pisliği, hayır. <laughs> Kurtulmuştum ya.
<laughs>
Vallahi kurtulmuştum. <laughs> Adam vallahi tam sevinmiştim.
Kurtuldun diye sevinmiştin değil mi abi? <laughs>
Toparlayacaktım kendimi, toparlayamadım.
Olsun be abi.
Ama hayır, daha yeni yeni doğmuştum.
Yes. Ya işte böyle Hasan abi.
Aa!
İntikamımı alırım.
İntikam mı? İntikam soğuk gelen bir yemektir diye bir laf var. Duydun mu sen onu? Gel buraya şimdi.
Evri abi aşağı düştüm. Aa sen de öldün iyi.
Ben de. Ben de düştüm.
Salak beni öldürecek diye aşağı düştü ya. Bu kadar olur ya.
Aynen seni, seni alacağım diye ben de.
Neredesiniz? Hepiniz ölmüşsünüz. Nasıl iş o? Ortada motor yok.
Adam beni öldüreceğim diye aşağı uçtu ya.
Vallahi ya.
Armut işte.
Tamam. Hasan abi nasıl ölmedin ya?
Ölmem çocuğum. Yetti gari ulan.
Abi öl ya.
<laughs> Yeter gari yeter.
Aa!
<laughs>
Ya görmedim ama biliyor musun? Dönerken sağımda kaldı o kuyruk. Bu ne be, şamar oğlanla döndüm.
Oy. Anam havalarda geziyorum, ne oluyor?
Pekala. Farklı bir taktik.
İnanmıyorum ya.
Size farklı bir taktik gençler. Gelin.
Güzel tabii.
Hop! Zıplarım üzerinden.
Ya.
Ya.
Gelin bakalım şimdi.
<laughs>
Gelin bakalım şimdi. Gelin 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 gençler. <laughs> Gel.
Alexander'ım ben.
Sizi var ya Sliderio taktiğiyle öldüreceğim.
Gelin gelin gelin.
Ha Ümit, Ümit abi ne oldu?
Uf.
Ha ne oldu?
Ulan seni hiç görmedim be.
<laughs>
Dön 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 artık. Dön. Hayır bu tarafa dön. Tamam vazgeç. Tamam bu tarafa dön. Sakın düşme motor. Oh yırttım.
Iıı!
Ölmedim mi ya Ümit ya?
Abi sana öyle bir vurdum, nasıl dışarı uçmadın ya?
Hasan abi çıkamıyorum.
Efendim hayır.
<laughs> Hasan abi çıkamıyorum, kaldım ya.
<laughs> Nerede, nerede kaldın?
Yukarıda.
Bak bak herkes öğrendikten sonra daha da kızışmaya başladı oyun.
Ya tabii daha daha yeni yeni gaza geldik. Şunu bir alayım ben. Hoppala. Ben şu anda tek Ümit'e kilitlenmiş durumdayım. Neredesin Ümit? Gelin bakalım çocuğum.
Gelin gençler.
Hadi bakalım.
Alamadım mı ya?
Gelin gençler.
Emrecan niye sesin çıkmıyor senin çocuğum?
Abi oyunu aşağı aldım şimdi.
Abi konsantre olamıyor çocuk.
<laughs>
Oyunu aşağı aldım şimdi açıldı.
Gelin.
Oyun açılmıyor.
Gelin. Gelin.
Gelin gençler.
Emrecan elenmiş.
Evet abi o yüzden konuşuyorum zaten.
Armut ya.
Hayır hayır hayır.
Gelin.
Hasan abi.
Evet.
Öl.
Neyin peşindesin sen?
Hasan abi ya ne oluyor?
Kiminle? Kiminle güreşiyor? Hayır uçtum aşağıya.
<laughs> Hasan abi efsane kapıştı yalnız.
Hadi be.
Ya var ya tut şey göremedim bir an için.
Ya Furkan'ın önüne kırdım, nasıl ölmedi ya?
Efsane kapıştı. Yalnız var ya çok iyi oynadım abi ben bu el.
Gel.
Gelin gençler.
Oha!
<laughs>
Ah bu sefer yırttım.
Yok.
Kim var lan? Niye kimse yok?
Güzel oynadım ben bu el. Güzel oynadım.
Niye kimse yok?
Hasan abi kaldık mı baş başa?
Öyle mi oldu? Hayır hayır hayır.
Bana çok saldırdılar.
hayır. Ya görmedim ki. <laughs>
<laughs>
Bana çok saldırdı hainler.
Ya daha daha yeni gaza geliyordum. Ha şimdi gel çocuğum. Ha gel bakalım.
Gelin gençler.
Abi.
Şampiyona üç kişi saldırdılar. Yazıklar olsun.
Ho ho ho!
Ya.
Efsane bir fake'ti be.
Ya aşağı gitti ya.
Efsane hareketti. Gel çocuğum gel.
Hasan abi sana güveniyorum Hasan abi. Ben sana güveniyorum.
Hayır ya.
<laughs> Hasan abi sana güveniyorum Hasan abi.
Oo, takıldım.
Hasan abi olsun yine de güveniyorum sana.
Aa bitmiş ya tüh. <laughs> Yine yenildim ya.
Helal.
Binle.
Tüh.
Güzel oynadım ben böyle.
Tüh.
Helal.
Vallahi Furkan alkışlıyoruz.
Ah, çözerim öyle.
Gayet güzeldi. Öğrendi. Ah gitar çalıyor. Neyse en azından benim gol sevincim diyecektim şey. <laughs> Benim kazanma sev <laughs> kazanma sevincim.
<laughs>
Ya on kilo almışım.
Abi çocuk.
on kilo almışım.
Abi ben beş ya.
Helal.
altı kere ölmüşüm ya. Yuh artık.
Furkan beni çok vurdu ya Armut.
Ana sıfır kilim var lan.
<laughs> Bir ara sen oynamadın falan, oyundan çıktın herhalde sen zaten.
Oyun aşağı aldı, oyun açılmadı.
Ha tamam işte ondandır. Hele çünkü yürüyordum böyle yavaş yavaş.
On kilo.
Üçüncü olmuşum.
Ama abi o sadece o, Hasan abi.
Abi!
Hasan abi.
Overall'lara bak.
Hasan abi sadece on beş saniye öyle oldu.
Şampiyon.
Hasan abi sadece
Evet şampiyon kim olmuş acaba şampiyon?
Olsun olsun.
Şampiyona el
Overall'lara bak.
Ümit.
sallayın.
Ümidi the Babo şampiyon, alkışlıyoruz. Ümidi buradan.
seksen dört seksen dört ya.
Alkışlarımızı gönderiyoruz.
Furkan senin puanların şikeyle unutma.
<laughs>
Bitti değil mi şimdi playlist?
Evet abi.
Tamam o zaman kapanış yapıyorum. Ee, videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Gençler sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ama e, sevgili ekip arkadaşlarım, kardeşlerim, bunu biraz sıklaştıralım. Öyle değil mi gençler? Yorumlara yazın lütfen ya. Çok eğleniyorum ben ekiple oynarken. Daha da sıklaştıralım istiyorum. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum. Gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi
Tokuştur kalpleri.
tokuştur kalpleri. İşte bu. Sevgiyle kalın. Diyeceğiniz bir şey var mıydı?
Sese doğru.
<laughs> Yeah, tamam o zaman.
Abi Allah, adamın çıkışı bile şekil ya.
<laughs>
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.